Merhabalar arkadaşlar ve 3 Nisan günü için benim tarot fal yorumumuzu. 3 Nisan size ne bekliyor? Lenormand'da çalışacağım bugün. Lenormand. Ve Koç burcundan başlıyoruz. Koç. Çok güzel hayırlı haber var. Yeni doğuş, ay doğuşu. Yani bu demek sizin özel hayatınızda. Bakın, özel hayatınızda yeni haber, yenilik, hayırlı bir şey yani. Çok sevinilecek bir şey. Ve terazi burcu. Oy, pardon, özür dilerim. Boğa. Pardon, <laughs> terazi nereye atladım? Boğa. Ev ilgili, araba ilgili çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Kapı açıyorsunuz. Araba kapısı, ev kapısı. Ya ev değiştireceksiniz, ev alacaksınız, araba değiştireceksiniz, araba alacaksınız. Wow, süper. Ve ikizler. Aşk. İkizlerde aşk var. Teklif olabilir. Eğer bekar ve sevgilisiz ikizlerseniz. Aşk ilgili bir başlangıç. Eğer zaten sevgiliniz varsa evlenme teklifi, ileriye dönük bir düşünceler. Yani gayet güzel. Ve yengeç. Wow, yengeç, güneş doğusu. Bakın, güneş doğuyor sizin hayatınızda. Yeni bir başlangıca, yeni bir adım atıyorsunuz. Yeni bir hayat, yenilik ama çok güçlü, çok kuvvetli bir yenilik. Çok güzel. Ve aslan. Aslanlar, sizin özel hayatınızda da çok güzel, güçlü, kuvvetli bir değişim söz konusu. Sizi çok sevindirecek olaylar yaşayacaksınız. Özellikle özel hayat ilgili. Bakın, ışık gibi. Sizin hayatınıza ışık gibi gelecek. Çok güzel. Ve başaklara bakalım. İş ilgili, para ilgili bir teklif söz konusu. Ama çok önemli bir teklif. Sizin için çok önemli, önem taşıyacak. Yani bir karar vermek zorunda kalacaksınız. İş ilgili veya para ilgili. Ve terazi. Şimdi terazi. Terazi temizlik yapacaklar. Evinde temizlik yapabilirsiniz. Veya arkadaş çevresinde gereksiz insanları süpürüyorsunuz. Gereksiz insanları hayatınızda atıyorsunuz teraziler. Ve çünkü çok sabrettiniz. Ve akrepler, akrepler bakın ben bugünü Luna Park diyorum. Luna Park yani her şey çok güzel gibi görünüyor ama hangi bakış açısına bağlı. Siz bir bakışı açısını değiştirirsiniz, çok farklı göreceksiniz olayı. Yani aslında iyi bir gün, kötü değil ama biraz dikkat ediniz. Bakış açısına dikkat etmeniz gereken bir gün. Yani yalancılara daha doğru. Ve yay. İş konusunda, para konusunda önemli bir teklif söz konusu. Çok önemli sizin için. Ve Oğlak Burcu.
<clears throat> Güneş doğuyor. Hayatınızı güneş doğuyor. Maddiyat ilgili, iş ilgili bir güneş doğuşu söz konusu. Yani sizin sevindirecek bir şey. Çünkü oğlak işkolik demektir. Bayağı sevineceksiniz. Bayağı bayağı. Sizin dileğiniz oluyor diyebilirim. Ve kova. Aşk, aşk, aşk. Yeni bir aşk. Kova, yeni bir aşk kovalıyorsunuz artık. Yeni bir aşk başlangıcı söz konusu. Wow, süper. Ve balıklar. Balıklar en şanslı burçsunuz yarın. Bütün içindeki olan dilekleriniz oluyor. Hamile kalmak istiyorsunuz, oluyor. İş konusunda, aşk konusunda, yani dilek olmak, kısmet, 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 kısmet. Hangisi istiyorsunuz? Sizindir balıklar. Mutluluklar diliyorum.